Sevgili seyirciler, ben Deniz Savaş Kalafat, Business Channel Türk T V ekranlarına hoş geldiniz. Master Plan'dasınız. Bugün konuğum MEHMET PATMANO. Biz Mehmet Bey'le sürekli program yapıyoruz ve tıpla ilgili, onun branşıyla ilgili ve yaptıklarıyla ilgili sizi bilgilendiriyoruz. Bu programı seyretmenizi isterim. Çünkü bu programların hepsi aklınızdaki, aklınızda ya da bir yerde kalacak küçük küçük detaylar barındıran, yani kendi kendinizin doktoru sayılabileceğiniz, tabii ki doktora gitmeniz lazım, o şart. Ama ön, ön bilgi olarak bir takım detayları edinirseniz rahat edersiniz, içiniz rahat eder en azından. Ama hekime de gitmekten vazgeçmeyin. Bir de hemen altını çiziyorum, şu sokak başı hekimleri var ya, işte hani çeşitli ürünler pazarlıyorlar. Yok şuna iyi gelir, buna iyi. Onlara da sakın inanmayın. Çünkü bu iş modern tıptan geçiyor. Gideceksin, doktora göstereceksin. O da o kadar yıl edindiği bilgi ve tecrübeye dayalı size bilgi verecek ya da operasyon yapacak. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler Savaş.
Bu ürün, ürün tedavisi yapanlara ne diyorsunuz?
Yani
Hani eskiden kırıkçı kıkçılar vardı da şimdi onlar yine var onlar gerçi ama
evet, her gün yani umut taciri diyelim onlara da.
evet, umut taciri
İnsanları oyalıyorlar, vakit kaybettiriyorlar.
ve paralarını alıyorlar.
Para alıyorlar, tedavilerinin gecikmelerine sebep oluyorlar.
Bir de yürümekte olan tedaviye de sekte vuruyorlar değil mi?
Tabii engel oluyorlar. İnsanlar onlara güveniyor. Mevcut bizim verdiğimiz tedavileri bırakabiliyorlar.
Şimdi hocam mesela diyorlar ki işte efendim e, safra kesesi taşını bunu içersen safra kesesi taşı düşer. Ya da böbrek taşındaki şey erir. Böyle bir şey mümkün mü? Yani safra taşındaki, safra kesesindeki taş herhangi bir sıvı alımıyla eriyebilir mi? Yok olabilir mi?
Şimdi safra kesesindeki taşların oluşum mekanizmasına bakmak lazım. E, safra taşlarının çoğu e, safranın bezin tam çalışmamasına bağlı oradaki safranın yoğunlaşmasıyla oluşuyor.
Ne var onun içinde? O safranın içinde?
Kolesterol var, safra tuzları var.
Hayır, o bileşen e, taş haline gelen tuzlar mı?
Tuz, kolesterol ve bilirubin dediğimiz e, evet e, bunlardan oluşuyor.
Bilirubin. Evet.
Bunların akışı artarsa veya bir şekilde e, üretimi azalacak olursa tabii ki taş oluşumu önlenebilir.
Yolların tıkanmasıyla mı orada birikim oluşuyor yoksa vücut fazla mı üretiyor?
E, daha çok şöyle, esas sıkıntı safranın tam çalışmaması. Tam çalışmayı boşalamadığı zaman kese, e, o zaman içerisindeki safra yoğunlaşıyor, taş oluşturmaya meyilli. Onun dışında bilmediğimiz birçok genetik faktörlerden tutalım.
Sebep de var diyorsun.
İşte şeker hastalığı yine sebepleri arasında, hızlı kilo vermek yine safra taşı oluşumunu e, artıran faktörlerden biri.
Bu şey mi, böbrek taşlarındaki gibi böyle şey mi, sert yapılar mı bunlar?
Evet, çoğunlukla e, sert olmuyorlar aslında. Bunlar bu çamurun yoğunlaşmış hali olduğu için e, aşırı böyle böbrek taşları kadar sert taşlar değil. Daha kıvamı onlara göre daha yumuşak.
Yolları tıkıyorlar mı?
Yolları tıkaması istediğimiz bir şey değil.
Hı. Ama mümkün diyorsunuz.
E, böbrek yani böbrek taşında taş düşürdüğüm gibi bir şey
Olmaz diyorsunuz.
böbrek için mümkün ama saf, safrada çok istediğimiz bir şey değil.
Ha şey pardon, safrada olmaz diyor.
Safra taşları düştüğü zaman e, safra yolu on iki parmak bağırsağın oraya açılıyor. Tam da bu pankreasla e, yine bağırsağın birleştiği yerin orada. E, bu yolu tıkarsa taşlar işte sarılık dediğimiz durum ortaya çıkabiliyor.
Adi sarılıktan mı bahsediyoruz yoksa hepatit A, B, B
Yok, hepatit değil. Bu, bu tıkayıcı sarılık. Taşa bağlı olan sarılık.
tıkayıcı
Ne oluyor? Yol tıkanıyor. Bu sefer kanda bilirubinler yükseliyor.
yükseliyor.
İşte kişinin bu cildinde sarımsı bir görünüm, işte gözün beyazında sarımsı bir görünüm, idrarında koyulaşma.
Zaten sarılığı göz, göz renginden hemen beyazından anlaşılıyor.
Yani evet, e, şiddetine göre tabii değişiyor ama kişinin gözüne yüzüne baktığımız zaman taş düşürdüğünü anlayabiliyoruz.
Şimdi hocam, şimdi böyle daldan dala atlıyorum ama ben vatandaş olarak soruyorum. Şimdi, şimdi taş dediğiniz yolu tıkarsa ya da her, herhangi bir tıkama söz konusu olursa bir sürü şey saydınız. Sarılıktan başladınız. Peki safra kesesini aldıranlar ne yapıyorlar? Yani bunları görüyorlar mı mesela?
Sonrasında mı?
Bu hastalıkları sonrasında ameliyat ettikten sonra safrayı safra
Öncesinde. Safra alındıktan sonra bu sıkıntılar ortadan kalkıyor tabii. İhtimaller diyelim ya da.
evet.
Sonuçta e, safra karaciğerde üretilip safra kesesi dediğimiz organda depolanıyor. Biz o depoyu ortadan kaldırmış oluyoruz.
Evet.
Safra daha sonra karaciğerde üretildiği zaman direkt yol, e, bağırsağa akıyor. Depo ortadan kalkıyor. Haliyle taş oluşumu daha az oluyor. İhtimal en aza inmiş oluyor.
Peki işlevsel olarak safranın faydası ne? Safra kesesinin.
Safra özellikle sindirimde çok önemli. E, gıdaları biz besinleri aldığımız zaman işte mideden e, on iki parmak bağırsağın oradan ince bağırsaklara geçtiği sırada özellikle yağlı gıdaların sindirimde safra önemli. E,
Karaciğer aslında karaciğer değil midir? Bilmiyorum. Yani ben vatandaş olarak soruyorum.
İşte safra karaciğerde üretiliyor. Safra kesesi dediğimiz yerde de bir nevi depo görevi görmüş oluyor.
Depo görevi.
Ee, özellikle yağlı yemeklerden sonra safranın işte akışıyla birlikte sindirim daha da kolay hale gelmiş oluyor.
Bu bağırsak sindiriminden bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Doğru mu? Yani mide sindirimi de değil.
Evet.
Peki. E, şimdi safra kesesinde taş oluştu ya da o Çamur diyorlar bazen.
Evet.
Çamur mudur tam lafı?
Evet, daha taş oluşmadan önceki aşama. Aslında işte yoğunlaşma diyebiliriz.
Çamur.
Çamurlaşıyor, daha sonra da bu taşlaşıyor ilerleyen aşamada.
Peki şimdi diyelim ki taş var. Böbrekteki bir taş kırma operasyonu olabilir mi mesela onlarda?
Olamaz. Çünkü özellikle zaten bu düşen taşlar ufak taşlar. Oradaki safra yolunun genişliği bir santim. Bizi rahatsız eden özellikle düşme açısından bir santim küçük taşların düşme riski vardır. O yolu tıkama, işte pankreas, işte böbrekteki gibi iyi bir şey değil.
Düşmesi daha iyi değil mi hocam?
İstediğimiz bir şey değil. Biz safra taşlarının düşmesini istemiyoruz. İşte biraz önce
Orada kalsın mı istiyorsunuz?
yani şikayet yaptıysa düşmeden ameliyatla safra kesesinin alınmasını istiyoruz.
Yani ha yani bir şekilde ameliyata doğru bir gidişat var diyorsunuz.
Evet. Çünkü işte biraz önce söyledik, sarılık yapabiliyor. Pankreasta iltihaplanma yapabiliyor. Bazen akıp gidiyor taş ama bu, bunlara sebep olabiliyor. Bazen de akmayıp orayı tıkayabiliyor. Bu sefer de işte E R C P dediğimiz ağızdan endoskopik bir işlemle girilip safra yollarının temizlenmesi gerekiyor. Veya pankreas iltihabı olduysa o iltihabın kuruması, daha sonrasında yine safra kesesine ameliyat olması gerekiyor kişinin.
Peki hocam şimdi bu taşlar bir tane iki tane midir yoksa yüzlerce olabiliyor mu?
Çok da olabilir. Bir iki tane tek de olabilir.
Yani kapatıyor mu şeyi, safra kesesini? Dolduruyor mu tamamen?
Tamamen doluyor. Mesela dün ben bir hasta aldım. Ee, gece acil servise gelmiş karın ağrısıyla. Oradan ultrasonunu yaptırdık. Bir baktık safra kesesi iltihaplanmış. Şikayetleri yeni başladığı için onu sabah ameliyata aldık. Safra kesesi ağzına beraber taşla doluydu mesela.
Siz ameliyattan sonra buraya mı geldiniz?
Dün sabah yaptık.
Ha dün sabah yaptınız, anladım.
Taburcu ettik buraya geldik.
Her sabah ameliyatınız var mı hocam?
Hemen her gün oluyor.
Yani genelde ağırlıklı hangi ameliyatlar var?
Ben daha çok e, meme, tiroid, e, işte fıtık ve safra kesesi ameliyatları yapıyoruz ama
Ha onları yapıyorsunuz. Peki safra kesesi ameliyatı için başvuranlar böyle sorunlu, yani yüzdeye vurduğunuz zaman yoğun mudur, az mıdır?
yani yok, nadir değil.
Nadir bir şey midir?
Sık görülen bir hastalık safra taşı. Ee, ne zaman bunu, yani tüm safra taşlarını da ameliyat etmiyoruz aslında. E, kişi de şikayete yol açtıysa, nasıl şikayet yapıyor safra taşları da? Özellikle yemeklerden sonra e, mide bölgesinde veya sağ üst tarafta sırta vuran ağrı, şişkinlik, hazımsızlık, e, işte sindirimin iyi olmaması sebebiyle geğirme hissi kişilerde.
Hmm.
Bu tür şikayetler varsa işte daha çok işte mide rahatsızlıkları veya safra kesesini düşünmek gerekiyor.
Bunun beslenmeyle bağlantısı var mı?
Taşların mı?
Taşların ya da çamurun ya da safra kesesi sorunlarının.
Şöyle beslenmeyle çok iştirakı
Yani mesela çok yağlı besinler tüketen ya da hayvansal yağ, bitkisel yağ, o, mesela karaciğer bunu ayırt ediyor mu yoksa hepsine yağ muamelesi mi yapıyor?
ayırt ediyor. Özellikle işte kolesterol taşları, e, safranın yapısında da kolesterol olduğu için aşırı yağlı beslenmekte yine taş oluşumuna
Mesela bu margarinler ve tereyağda filan kolesterol Yağları şey daha fazla değil mi?
Evet.
Doğru mu?
Onlar da daha fazla e, haliyle de bu taş oluşumunu artıran sebepler arasında.
Zeytinyağı daha mı sağlıklıdır bu konuda?
Yani şu an en son yayınlar öyle söylüyor.
Öyle söylüyor, anladım.
Biz de o şekilde öneriyoruz hastalara.
Yani mümkün oldu. Bir de mesela bir şey, bir ilaç bulunmuştu. Tesadüfen bulunmuş. Bu mesela zayıflama ilacı olarak kullanılıyor. İsmini vermeyeceğim. Bir marka çünkü. E, ilacı içiyorsunuz, midenizi böyle kaplıyor. Yağ geldiği gibi emilmeden direkt bağırsaklara gidiyor. Bağırsaklardan dışkıyla atılıyor. Yani e, üçte iki oranında yağları attığı söyleniyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi hocam?
Olabilir mi? Yani emilim bozuyordur.
Evet.
Yani mümkün olabilir.
Mümkün olabilir diyorsun. Tabii yağların da bir faydası var insan vücudunda.
Tabii ki.
Enerji anlamında
Belli bir oranda yağ almak gerekiyor.
gerekiyor. Peki e, şimdi gelelim her safra taşı için ameliyat masasına yatmak gerekir mi gerekmez mi? Yani buna hekim mi karar verir? Hekim işin aciliyetine göre mi karar verir? Yoksa hastanın e, ya hocam al da kurtulayım filan mı daha çok etken olur?
Şimdi şöyle, safra kesesinde taşı zaten bu bizim muayenemizde çok anlaşılacak bir şey değil. Kişide eğer biraz önce söylediğim şikayetler varsa bunlara ultrason yaptırıyoruz. Ultrason sonucunda bize ultrasonda görünüyor.
Görünüyor mu ultrasonda?
Taşın büyüklüğü, sayısı, yerleşim yeri, onlar hakkında bize bilgi veriyor. Bunun üzerine eğer kişi de bir şikayeti yaptıysa işte nedir? Biraz önce söylediğim gibi yemeklerden sonra olan şişkinlik, sırta vuran ağrılar, özellikle sağ üst tarafta.
Evet.
Bunlar varsa biz buna ameliyat öneriyoruz. Ama bazen de hastada hiçbir şikayet olmadan başka bir sebeple karın ultrasonu yapılırken safrada taş tespit edilebiliyor. Bunlara normalde herhangi bir şey yapmıyoruz pratikte.
Bu vuran ağrılar insana şöyle şüpheye yol açar mı mesela? Kardiyovasküler hastalıklarda mesela ağrı sırta vurur filan diye. Mesela bununla karıştırılabilir mi?
Safra ile çok karışmaz, daha çok mide ile karışabilir.
Mideyle
Özellikle e, sağ kalple alakalı sıkıntılarda epigastrik bölge dediğimiz tam mide ağrısının olduğu yerde ağrılar olabilir. Safrada illaki sağ vuracak, ağrı yapacak diye bir şey yok. O da burada ağrı yapabilir. Bir kalp rahatsızlığıyla da karışabilir tabii.
karışabilir diyorsun. Peki gelelim safra kesesi iltihaplarına. Ne yapılmalı? Ve iltihap olduğunu nasıl anlarız? Yani hekim anlar belki de ama yani biz de üç aşağı beş yukarı ya saframdan zaten bir kere hekime gitmiştim.
İltihap oldu mu?
Senin safra kesen düzgün çalışmıyor demişti. Bunun iltihaba dönüşüp dönüşmemesi nasıl ortaya çıkar?
Ee, özellikle yağlı bir ağır yemekten sonra e, genellikle iltihaplanmalar kaynaklanır. İltihapların da büyük bir çoğunluğu yüzde doksan beşi genellikle safra taşına bağlıdır. İşte ağır bir yemekten sonra bir şekilde oradaki taşın oynaması veya safranın tam görevini görememesine bağlı safra kesesinde iltihaplanmalar olur.
İltihap niye? Orası mikrobik bir ortam mı hocam?
Akışı bozulunca e, duvarı ödemleniyor. E, haliyle de ve oradaki
Bir çür- çürüme söz konusu oluyor değil mi? Doğru mu?
eğer çok ilerlerse, tedavi edilmez, hasta geç gelirse safra kesesi çürüyebiliyor da tabii.
Safra kesesi patlaması diye hiçbir şey oldu mu?
Oluyor.
Oluyor değil mi?
Evet.
Peki patladığı zaman yani apandisit gibi bir etki mi yaratıyor yoksa acil ameliyat?
Onda tabii acil bir ameliyat o da yine karın ağrısı. Tabii karın ağrısı, ateş.
Hmm. Zor bir ameliyat mıdır hocam?
Safra ameliyatı.
Evet.
Normalde safra ameliyatı çok aşırı zor bir ameliyat değil. Eğer
Anestezi, genel anesteziyle yapılıyor.
tabii genel anesteziyle yapıyoruz. yüzde doksan dokuzunu artık e, altın standart dediğimiz sık kullanılır hale geldi. Laparoskopik yöntemle halk arasında kapalı ameliyat dediğimiz üç ya da dört delikten girerek
Kapalı ameliyat. Aslında ne kadar güzel bir şey bulmuşlar değil mi hocam?
tabii hasta için de bizim için de bir konfor.
Büyük konfor değil mi? Yani çok fazla kesme, kesme biçme yok. Mesela şimdi laparoskopik bir ameliyatta e, elde ettiğiniz e, konfor süresi, yani iyileşme anlamında soruyorum. E, açık ameliyatta arasında ne kadar fark ediyor?
Epeyce bir farkı var. Yani bu.
Mesela diyelim ki açık ameliyat kaç günde iyileşir? Yaraların kapanması vesairesi birkaç ay bulur mu?
Şimdi şöyle, yara iyileşmesi hepsinde aynı. Yani süre olarak, ama bundaki kesi daha ufak olduğu için işte üç veya dört tane birer santimlik delikten giriyoruz. Diğerinde işte safra kesesinin açık ameliyatında aşağı yukarı bir on on beş santimlik burada bir kesi oluyor. Burada işte karın dik durmasını sağlayan ana kas var. Onun bir miktar kesmemiz gerekiyor. Haliyle iyileşmeler, işte kas kesiliyor vesaire ve daha büyük bir kesi olduğu için hastanın ameliyat sonrasındaki iyileşme süreci, ağrısı vesaire daha fazla oluyor.
Daha fazla oluyor.
Ayağa kalkması, iş görmesi.
Bu sezaryen ameliyat gibi falan bir şey mi hocam? Yani onda da mesela hanımlar çok iyi bilirler. Sezaryen ameliyatta biliyorsun işte göbeğe bir ağırlık koyarlar vesaire. Çok fazla zorlanmazlar falan. O bir süre.
İşte o da açık ameliyat olduğu için sonuçta orada da işte karın kasının alt kısmı kesiliyor, dikiliyor.
Evet.
Haliyle büyük bir kesi olduğu için kesi oranı büyüdükçe de oradaki basınç artacağı için fıtıklaşma riski oluyor.
Yedi kat kesiyorlarmış, doğru.
İşte o basınçla uygulamanın sebebi de daha sonrasında orada bir fıtık olmasın.
Fıtıklaşma, evet. Şimdi e, tabii siz yeni jenerasyon bir hekimsiniz. Eskiler çok daha eskiler belki bu ayırdı mı fark edebilirler. Bu laparoskopik ameliyatlar tabii ki büyük konfor ama yani sonuçta görmediğiniz bir şey yapıyorsunuz. Gözünüzde bir şey herhalde o e,
Yok, görmeden değil.
ama kameraya bakıyorsunuz yani.
Evet, ekrandan.
Şey, şeyi görmüyorsunuz yani. Yani için, içini görmüyorsunuz.
Yani sonuçta evet, yani atıyorum bir safra ameliyatında tutup safrayı elimizle hissetmiyoruz ama işte aletler yardımıyla zaten ekranda görüyoruz.
Fiziki temas yok yani.
Aletlerle tutup.
Bu, mesela bunun uzmanlığına ulaşmak ne kadar zaman alıyor? Böyle bir özel eğitimi var mı bunun laparoskopik?
Yani biz şöyle artık rutin işlemlerde kullanıldığı için işte daha işte safra kesesi artık rutine bindi. Fıtık ameliyatları büyük çoğunluğu işte uygunsa hastalar laparoskopik yapılıyor. Artık kanser ameliyatları bile laparoskopiye doğru evrildi. Bunlar zaten bizim asistanlığımızın Eğitim yıllarımızda olmazsa olmazı zaten.
Olmazsa olmaz eğitimlerinden bir tanesiydi. Peki gelelim şeye. Bu sarılığa, yani e, çocuklarda da mesela adi sarılıkla başlarlar biliyorsunuz hayata.
Evet.
Sonra e, sonra düzelir filan. E, bu sarılık sıkıntı veren bir durum mudur? Yoksa düzelebilir mi? İlaç tedavisi gerekir mi?
Şöyle safra taşına bağlı, safra taşına bağlı olan sarılık, oradaki tıkanıklık bazen taş düşüp kendiliğinden giderse birkaç günde ilaç tedavisi, işte ilaç tedavisinde iltihaba yönelik antibiyotik birkaç gün belki
Başka bir şeye evrilir mi? Öyle bir antibiyotik tedavisi almak gerekiyor yani.
tabii gerekiyor. Çünkü o dönemde oraları bazen pankreas bezini de iltihaplandırıp pankreatit yapabiliyor. O dönemde hastanın birkaç gün belki ağızdan beslenmesini, sıvı alımını falan kısıtlayıp e, antibiyotik vermemiz gerekiyor. Eğer zaten bu taş kendiliğinden düşüp gitmezse, işte biraz önce de kısaca bahsetmiştim, E R C P dediğimiz bir endoskopik işlemle girilip safra yolunun temizlenmesi gerekiyor.
O temizleme dediğiniz şey nasıl? Mesela mide şeyden boğazdan giriyorsunuz mu?
Ağızdan giriyoruz.
Evet.
İşte yemek borusu, mide, on iki parmak bağırsağının oraya geçip oradan o safra yolunu görüntüleyip orada eğer taş varsa taşa süpürme işlemi, bazen orayı genişletmek adına e, kesi atma veya oraya bir geçici bir kateter koymak gerekebiliyor.
Oradan hemen e, alabiliyorsun.
Akışını hızlandırmak için.
Genelde mesela bu mesafe ne kadar safra e, kesesiyle e, bağırsak arasındaki mesafe kaç santimdir?
Şimdi safranın ana safra yolunun açıldığı aşağı yukarı iki santim civarında.
iki santim.
Evet.
Yani çok fazla bir uzun mesafe yok galiba.
Yok.
O, herhalde o kateter rahatlıkla görüyor onu.
Şöyle o orayı değil de ana safra yoluna düştüyse orayı görüntülüyor. Orası da aşağı yukarı bir altı yedi santim.
Kateter lafını yanlış yanlış mı kullandım kateter?
Yok, kateter diyebiliriz.
Heh, evet. Peki, e, poliplerden bahsedelim. Safra kesesi polipleri. Bu polipler nasıl bir şeydir? Polip dediğimiz bildiğimiz uzantılar değil mi? Doğru mu?
Polip dediğimiz işte sindirim sistemindeki e, yüzey tabakası olan mukozadaki genişlemeler. Bu işte
Bu bağırsaklarda da oluyor bildiğim kadar.
tabii on, işte yemek borusunda olabilir, midede olabilir, işte kolonoskopide olabilir.
Kolonoskopi ile ortaya çıkan şeyler.
Bar, yine rektum dediğimiz bağırsağın son kısmında görülebilir. Safra kesesinde de olabiliyor. E, bu poliplerin önemi bizim için, e, yapısı daha doğrusu bizim için önemli. E, halk arasındaki en büyük sıkıntı da bu poliplerden kanser gelişir mi? Yani bakılan gelişir mi?
Evet. Gelişir mi hocam?
Gelişebilir ama yüz polipten birinde safra kesesi kanseri gelişme ihtimali var.
Ama bir risk var yani sonuçta.
Bir risk var tabii ki.
Evet.
Bunu yine bize ultrason bize bu konuda yol gösterebiliyor. Polipin büyüklüğü.
Ultrasondan nasıl anlıyorsun? Büyük, çok büyük olduğu zaman kanser, kanserojen olması mümkün. Yoksa Küçük bir polip de mi kansere neden olabilir?
Şöyle, bizim için asıl büyüdükçe kanser riski artıyor. Ufak polipleri genellikle takip ediyoruz. altı ayda bir ultrasona çağırıyoruz hastayı. Ee, ultrasonu yapan kişinin deneyimi de önemli. Bize oradaki polipin yapısını çok iyi tarif edebiliyor. Ee, geniş tabanlı mı değil mi? Tabanı geniş poliplerde, bir santimden büyük poliplerde kanserleşme riski var. O yüzden onlara ameliyat öneriyoruz zaten.
Peki siz onu mesela herhalde kürete, yani kazıyorsunuz tahmin.
Yok, yine safra kesesini tamamen almak gerekiyor.
Öyle mi?
Safra kesesi taşlarında da poliplerinde de sadece taşın alındığı bir yöntem yok. Safra kesesini komple alıyoruz.
Bunu, bunu bilmiyordum ben mesela. Yani o bir altın altın kural altın kural mıdır?
Böbrekteki gibi mesela böbrekte sadece işte taşın alındığı bir yöntem yok. Evet, bizde sadece taşın alındığı bir yöntem yok. Safra kesesi komple alınıyor.
E, polipi aldığınız zaman tekrarlama imkanı durumundan dolayı mı endişe ediyorsunuz?
Polip alabileceğimiz bir yöntem yok. Yani böyle safrayı açalım, içerisinden polipi çıkaralım gibi bir rutin uygulama yok.
Safra safra kes, safrayı kesi uygulanabiliyor mu hocam? İçine mesela kesip içine müdahale edebiliyor musunuz? Eder misiniz?
Edilebilir de rutinde öyle bir yaptığımız bir uygulama yok.
Uygulama yok.
Rutin uygulama safra kesesinin komple alınması.
Komple alınmasıdır. Yokluğu ne sıkıntı yaratır?
Yokluğu e, yaklaşık böyle bir, birkaç ayda vücut buna alışıyor aslında. İşte biraz önce söyledik ya, yağlı gıdaların sindirimde önemli diye. Ameliyattan sonra özellikle ben genellikle iki ay kadar kişilere işte yağlı gıdalarla beslenmemesini, et hamur işi gibi ağır şeyleri yer, yedikleri zaman bol çiğnemelerini öneriyorum ki bu e, safranın hızlı boşalması olmayacağı için sindirimde biraz gecikme olabilir, şişkinlik vesaire yaşayabilirler. E, daha sonrasında zaten safra karaciğerden üretilip akmaya devam ettiği için vücut buna alışıyor. Normal hayatlarına devam ediyorlar.
Peki, şimdi polipleri baktınız. Yani dediniz ki bu polipler sıkıntı yaratmaz. altı ayda bir de kontrol ediyorsunuz. Bu polipleri geri döndürecek bir mekanizma var mı? Yani tedavi anlamında. Yani bir ilaç var mıdır polipleri yok edecek, yani poliplerin boyu, büyümesini engelleyecek?
Rutin uygulamada kullandığımız ve benim de bildiğim öyle bir ilaç yok.
Bir şey yok, ilaç yok. O zaman e, sadece izlemekle kalıyorsunuz.
İzlemek bazen, yani çoğunlukla bunlar büyümeden o kalıyorlar. Eğer büyüyecek olursa, dediğim gibi bir santimi geçecek olursa, tabanı genişleyecek olursa, yani kanser açısından bir şüphe uyandıracak olursa da o zaman ameliyatla safra kesesini alıyoruz.
Peki e, yani oradaki tedavi yöntemi altı ayda bir kontrole dayanıyor.
Evet.
Do- doğru mu? Yani en altın kural da o galiba.
Evet.
Peki hocam.
Safra kesesi ile ilgili hemen hemen her şeyi sorduk sanıyorum. Yani seyircilerimiz bu konuda bilgi sahibi olmuşlardır. Ama siz mesela bir hekim olarak gözlemlerinizi özetlemek gerekirse seyircilerimize ne söylemek istersiniz? Yani safra kesesiyle bir kere safra kesesini korumak diye bir şey var mı? İnsan, insanın bir e, e, disiplin kuralı var mı? Safra kesenizi şu yüzden koruyunuz diyebileceğimiz bir e, mottonuz var mı?
Yani her organ illaki vücut için gerekli olduğu için oraya koyulmuştur. O yüzden mümkün olduğunca sağlığımızı koruyup e, tüm <laughs> organlarımıza sahip çıkmamız gerekiyor.
Yani bir bütün olarak düşünmek.
Bir bütün olarak ele alırsak.
Peki karaciğer yağlanması safra açısından ne ifade eder?
Safrayla çok bir iş şeyi bildiğim kadarıyla ilişkisi yok.
İlişkisi yok. Hani mesela şu aşırı beslendiğiniz zaman hekimler der ki mesela ortopedistler, senin karaciğerin yağlanmış, işte gıdana biraz dikkat et, rejim yap, diyet yap, şunu yap, bunu yap. Yani o safra kesesiyle direkt bağlantısı olmayan bir şey diyorsun.
Yok.
Peki hocam. Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yayına katıldığınız ve bilgileri paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.